Arkadaşlarım iyi akşamlar. Sizlere az önce bitirdiğimiz tasarımımızı anlatmak için karşınızdayım. Akıllı valf sistemimiz küçük motorlarla fazla, yani büyük sıraları, çok sayıda sırayı sulamak için kullanılan bir sistem. Bunu otomasyonumuza direkt bağlayabiliyoruz. İsterseniz otomasyon haricinde de seranızda bu akıllı valf sistemini haricen de yapabiliyoruz. Bu sistem hattı ikiye bölüyor. Hattın birisini kapatıyor, bir diğerini açıyor. Daha doğrusu bu check valve'lerin bir tanesi normalde açık check valve, bir tanesi normalde kapalı check valve. Normalde kapalı check valve çalıştırdığınız zaman normalde açık check valve'in sistemini kapalı hale getiriyor sistem. Böylelikle bir taraf kapalıyken bir taraf açılıyor. Kapalı olan hattan su akmaya başlıyor. Valflerin üzerine akıllı modüllerimizi ekliyoruz. Bu şekilde sistemi, seralarınızı çok rahat 2'ye, 3'e, 4'e, kaça isterseniz bölebiliyoruz. Sıralı şekilde sistem çalışabiliyor. Böylelikle küçük motorlarla daha büyük seralarda aktif çalışma sağlayabiliyoruz. Ya da küçük su depolarıyla diyelim. Mesela su deponuz küçük diyelim. Bütün seraya yetmeyecek 5 tonluk bir tank alacağınızı oraya 20-30 bin lira, 15 bin lira neyse tank parası vereceğinize bu sistemi kurdurup çok daha makul fiyatlarda seranızda aktif şekilde sulama işlemini yapabilirsiniz yani seranızda. İlgilenen arkadaşlarım bana bu numaradan ulaşabilirler. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.